Red your wings and fly over the sky. Ateş Kuşları'nın samimi karakteri Zıpkın'la beğenimizi toplayan Erdem Şanlı bu hafta dizi TV'de onu daha yakından tanımamıza yardımcı olacak sorularımızı yanıtlıyor. Her röportajımızda neşesi ve esprili kişiliğiyle yüzümüzü gülümseten Erdem Şanlı'ya ilk sorumuz sakin mi yoksa hareketli biri mi oldu? Ben çok hareketli bir adamım. Yani yerimde duramıyorum bazen. Bazen yerimde durmak için... Çok yoruluyorum ama yine yerimde duramıyorum farkındaysan. <laughs> yerimde dursam gözlerim durmuyor. Peki kendini iyi hissettiğin ortamların ortak özelliği nedir diye sorsak? Ben yani kendimi iyi hissettiğim ortam galiba sadece Çalışma hayatımda iyi hissediyorum ama kendimi huzurlu ve güzel hissettiğim zaman genelde ailemle olduğum zaman ve mekan olarak da söylersek biraz yeşillik ve orman seviyorum ben. Kendine en iyi ifade ettiğin şey nedir? ...kendime yeni ifade ettiğim yer bence sahne. Yani... ...buraya çıkınca, kameranın karşısına geçince ya da o sahneye çıkınca... ...bütün her şeyi unutmak insana çok... ...güven veriyor ve özgüven veriyor. Gece boyu bu cüsseli uçmaya çalışıyorum. Ama sen kelebek değilsin Betus bağım. Otur hele otur. Tuvalete gideceğim. Gitme. Otur lan! Barbar'ı bulup... ...Gülayşe'yle çocukları getirdikten sonra... Kızı lastik çekitle bari. Ne diyorsun oğlum sen? Maazallah kaçar falan. Kilit altında tut da kaybetme güle şey diyorum. Sevgili Erdem Şanlı, keşke bu konuda yeteneğim olsaydı dediğin bir şey var mı? Şarkı söylemek isterdim. <laughs> Çok kötü bir sesim var yani. İnatla da söylüyorum yani her türde söylemek isterdim ama hiç yetenek olmayınca türü de seçemiyorsun ki. Bari güzel olsaydı diyorsun sesim. Oyunculuğu çok sevdiğini biliyoruz ama bir günlüğüne bile olsa deneyimlemek istediğin bir meslek var mı? Pilot olmak isterdim bir günlüğüne. Gerçekten pilot uçmak isterdim yani. Bir gün yani o şeyi tatmak isterdim gerçekten. herkesin aslaları vardır. Senin asla yapmam dediğin şey nedir? Asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum çünkü o yüzden kendimi artık asla yapma demiyorum, yapmam demiyorum. Takıntı ve fobiler hakkında ne düşünüyorsun? Yani takıntım yok. Yani öyle şeyim yok. Takıntım yok. Fobim de yok. Böyle yalana falan biraz gelemiyorum. O bende artık biraz takıntılık haline geldi. Ya da bende fobi de oluştu artık insanlardan yalan şeyler duyacağım diye. Ya da sahte gülücükler, sahte yalanlar. Onlar artık bende fobi ve takıntılık haline geldi biraz. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir inadı var. Bunun olacağını hepimiz biliyorduk. Bak bu kız büyüdü. Artık onu kundakta saklayamayız biz. Ya bu kız çataldan para kaldırdı. Çatal eninde sonunda bulacak bizi. Gelelim yemek mevzusuna. Oldukça fit görünüyorsun ama hayır demekte zorlandığın bir yiyecek var mı? Boşnak böreği, boşnak mantısı. Bamya, kuru fasulye, pilav. Ben çok yemek yiyorum. Bamyayı çok severim. Zeytinyağlı, anneannem yapar. Anneanneciğim, ellerine sağlık. Biraz da özel şeyler konuşalım. Sevgili Erdem Şanlı, en büyük sırdaşın kimdir? Yok galiba. Garip bir şekilde ya. Yani sırdaşım yok öyle. Biraz kendimleyim. Kendi kendime gömüyorum. Kendi duygularımla yaşıyorum. Duygularımı da kimseye aktarmamaya çalışıyorum. Yaşadığım her şeyi de kendi içimde törpüleyip, kendi içimde ya unutmaya çalışıyorum ya da unutmamaya çalışıyorum. Gördüğüm ya da duyduğum her şeyi de kendi içimde saklayıp, onunla yaşamaya devam ediyorum gibi bir şey yani biraz. En yakın arkadaşlarının seninle ilgili şikayet edecekleri bir şey söyleyebilir misin? Çok hareketlisin. <laughs> Erdem Şanlı'nın kendiyle ilgili en büyük hedefi ne? Güzel bir yani bu dünyaya güzel şeyler katmak. Yani böyle kimse bu dünyada çakalı, çivi çakmıyoruz buraya. Güzel yaşamak, güzel insan olmak, insanlara güzel şeyler aktarabilmek. Sonuçta biz oyuncuyuz yani insanlar bizi tanıyorlar, görüyorlar. İnsanlara örnek olmak da değil amaç ama güzel olmak, güzel yaşamak, kaliteli yaşamak. Yani birlikte yaşamak. Bundan 20-30 yıl sonra Tek başım demek istemem. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyor mu Adını duydukça alıyor Deli diyorlarmış benim halime gelmişine geçmişine sallıyor mu Sallıyormuş Sevgili Erdem Şanlı, açık sözlü biri olduğunu düşünüyor musun? Yani bir süre beklerim aklımdakileri söylemekse eğer bir insana bir şey söylemem gerekiyorsa. Yani beklerim biraz. Önce biraz beklerim ama sonra dayanamayıp pap diye söylerim, yapıştırırım yani hiç affetmem. O korksun. Birinin onu kaçırdığını daha söylemedi kimseye. Suçundan o korksun. Sen bunu yaşamak mı diyorsun? Bu mu yaşamak? Yaşar, ne yaşar? Ne yaşamaz bir ömür geçirdi bu kız. Dün bıçaklandı, ölüyordu. Ali zaten yanlış. Kimlik sizine koca olunur ne de baba dedi. Herkes bizi kardeş biliyor dedi senin sevdandan geçti. Peki aşık olduğunda değişir misin? De aşk değişti şu an. <laughs> Çok tehlikeli bir şey aşk. Benim burcum Başak, Yükselenim balık biraz da duygusalım. Galiba değişiyorum. Artık galiba değiştiğimi de hissetmeye başlıyorum. O yüzden. Aşık olmamaya çalışıyorum ama bazen elde de olmuyor maalesef. Değişiyorum. İyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya? İyiyim. Siz? Biz? Yani sen. Sen nasılsınız inşallah? Sizi izleyen, seven büyük bir kitle var. Dizi TV aracılığıyla hayranlarına ne söylemek istersin? Sizi seviyoruz ya. İyi ki varsınız. bizi izlemeye devam edin. Sürekli yorumlarınızı okuyoruz ee, ve okudukça da mutlu oluyoruz açıkçası. Çok sağ olun.